Eyşan, özlettiniz kendinizi.
Yok, sanmam.
Ezel Bey, azminize hayranım. Tıpkı benim gençliğim.
Eyşan söyledi mi size benimle buluşacağını?
Söyledi tabii. Biz Eyşan Hanım'la çok güzel bir yakınlık kurduk.
Söylemedi. Sizden bir şeyler saklayan insanlarla dolu etrafınız. Nasıl bir his?
Ezel Bey, lütfen dersinizi alın artık. Bir, ben sizin hasmınız değilim. İki, ben sizin denginiz değilim. Kaybettikleriniz yetmedi mi?
Yetti. O yüzden dayıyı da kaybetme niyetinde değilim.
Lütfen samimi olun. Gerçekten beni yeneceğinize ihtimal veriyor musunuz?
Hayır. Sizi yenemem. Ama demin karşımda oturan bey yenebilir.
Kimmiş o?
Kendi çırağınız. Hani bendeyken telefonlarınıza bakmayan.
Ezel Bey, siz sekizi yanınıza çekmiş olsanız beni niye arayasınız?
Çekmedim. Ona sadece gerçekleri anlattım. Her şeyi. İşin ilginç tarafı o da oturup dinledi. Hatta ağladı.
Bu neyi kanıtlar?
Tek gerçeği. Sekiz'i ikna etmedim. Sekiz'i şüphelendirdim. Yarın biraz daha. Sonra biraz daha. Sizden habersiz her buluşmamızda. Şüphenin doğasını benden daha iyi bilirsiniz. İnsanın içine bir kere girdi mi, her yeri kaplar.
Öneriniz nedir?
Seçim sizin. İsterseniz şansınızı deneyin. Belki atarsınız sekizin içindeki şüpheyi. Yok o riski alamam diyorsanız sekizi bana verin.
Bu konuşma bitmiştir. Eyşan, Can sizi bekliyor. Biz Can'la çok güzel vakit geçirdik ya siz?
Ben de hava aldım biraz.
Tek başınıza.
Evet.
Peki. Ben bu akşam yine yemek yapmayı deneyeceğim. Macerayı seviyorsanız lütfen katılın. Bu arada telefonunuzu Ezel'de unutmuşsunuz.
Beş dakikam var.
Koca on yılı nasıl sığdırayım beş dakikaya?
Ben katil değilim. Görev dışında adam öldürmem. Ama kafa yeter. Beş dakika. Bu ne? Mars edersen Ramiz'i öldürme mi diyeceksin? He? Boşuna geldik. Bu adam benim okul hocam.
Hapishane ziyareti. Ramiz'e gelmiş.
Bu ne?
Yemek tarifi. Sen ilk eğitimini yapıyorsun Eğirdir'de. Kafeteryada her gün fırında makarna çıkıyor. Senin
En sevdiğim.
dayıdan mutfağa rica.
Yuh. Lan destekli bir şey atın bari. Hastane raporları. Bunların dışarı çıkması yasak. Hepsi gerçek. Zaaflarımı öğrensin diye.
Ramiz hapishaneden üç kere kaçtı sekiz.
Biliyorum. Uslanmıyor herif.
Bu ilki. Ateşlenmişsin. Kaba kulak mı?
Biliyoruz herhalde.
Bu ikinci kaçışı.
Mezuniyet.
İyi bak.
Oradaymış.
Bu da üçüncü.
Bu benim. Bunu ilk giydiğimde...
Hepsinde geri döndü hapishaneye. Her defasında fazladan yattı. O kumaş parçası için iki yıl daha yattı.
Tuzak lan bu. Düşmanının peşine düşen adam bu işte. Saplantılı herif. Bu benim Vadim'di. O çatışmada öldü lan. Ramiz mi yaptı? Ramiz mi yaptı? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O arkadaştan dayıya. Dayı arkadaş fazla hareketli. Tehlikeyi seviyor. Nasıl başa çıkacağım bununla ben? Dayı alem adam bu. Tanısan sen de çok seversin. Senin gençlik halin.
Okuma. Okuma!
Yarın operasyon var dayı. Sekize gitme dedim. Oradan canlı çıkamaz ama dinlemiyor. Dayı sen ne istersen yaparım. Kendimi önüne atarım. Hak ediyor da dayı. Senin torun bir kahraman. Hakkını helal et.
Yaptı. Önüme attı kendini. Yaptı. Benim için öldü.
Ramiz Karaeski, sen hiç bilmeden seni büyüttü sekiz.
Hayır. Hayır! Okuldan çıkıyorum. Babamı görüyorum. Sekiz çekil. Hatırlıyorum. Yüzüme kanı bulaşıyor. Hatırlıyorum. Yerde bana bakıyor. Nefes alıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Sonra Dedem geliyor yanıma. Koşarak kucağına atlamak istiyorum onu. Çünkü öbür adamdan korkuyorum. Dedem yanıma geliyor. Sarılıyor bana. Beni kurtarırsa dedem kurtarır diyorum bu adamdan. Sonra yanıma geliyor. Sarılıyor bana. Sonra ben yaptım diyor. Ben öldürdüm diyor babanı. Niye lan?
Kenan seni öldürmesin diye. Kenan seni öldürmesin diye. Ne yapacağını bile bile kendini önüne attı senin. Şimdi sen yaşa diye ölüyor. Sekiz.
İnanmıyorum! Beş dakikam bitti.
Gece sekiz hastaneye gelecek. Katta kimse olmayacak. İçtiği şey de uyuşturucu olacak. İyice yavaşlamış olur. On dakikan var. Tek şartım var Ezel. Yapılacaksa sen yapacaksın.
Anlaştık.